Programımız devam ederken şimdi de İstanbul'da faaliyet gösteren Katre Isı'nın konuğu oluyoruz. Yanımızda da yönetim kurulu üyesi Sayın Orhan Demir Bey var. Merhabalar Orhan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Orhan Demir, e, mali işler, mali müşavirim, bağımsız denetçiyim. E, aşağı yukarı on yedi yıldır Katre Isı'da çalışıyorum. Yönetim kurulu üyesi olarak bana bağlı dep- departmanları sevk ve idare ediyorum.
Katre Isı'nın kuruluş öyküsünü bize anlatır mısınız?
Katre Isı yirmi beş yıllık bir geçmişe dayanıyor. Şirketin sahibi, yönetim kurulu başkanı daha önce ticaret, babasının yanında ticaret yapıyorken böyle bir fırsat görüyor. Türkiye'ye doğalgaz yeni geliyor, İstanbul'a yeni geliyor. Bu fırsatı değerlendirerek iklimlendirme sektöründe ünvan değişikliği yaparak ticaretine devam ediyor. Aşağı yukarı yirmi beş yılda belki üç beş kişiyle başlanan bu yolculuk şu anda iki yüze yakın kişiyle devam ediyor. Rusya'da, Özbekistan'da, Kazakistan'da şubeleri var. İhracat yapan bir şirket boyutuna gelmiş durumda.
Peki bize biraz da vizyonunuzdan ve misyonunuzdan bahseder misiniz?
Evet, Katre Isı nitelikli ve kaliteli hizmet üretmeye çalışan bir şirket amaçları arasında bu yer alıyor. Dolayısıyla nitelikli ve kaliteli hizmet üreten personeller bulundurmak istiyor. Yani araştıran, muhakeme eden, toplum, topluma katma değer sağlayan, verimli çalışan insanlarla yurdumuza katma değer sağlayan bir şirket olma esas amaçları arasında yer alıyor.
Orhan Bey, Katre Isı'nın ürün yelpazesi nelerdir?
Şimdi biz iklimlendirme sektöründe çalışıyoruz. Stoklarımızda aşağı yukarı yedi bin sekiz yüz kalem ürün mevcut. Yani klima çeşitleri, marka, kombi markaları ve çeşitleri, radyatör markaları ve çeşitleri, diğer tesisat malzemeleri derken yedi bin sekiz yüz kalem stokla çalışıyoruz. Şirketin belki en üstün yönü stok bulundurma seviyesi. Yani her şubede o bölgede bulunan müşterinin ne kadar isterse o kadar temin edebileceği düzeyde stokla çalışıyor. Dolayısıyla biz bu yapıyla Türkiye'nin her iline ve ilçesine, her iline ve ilçesine mal ve hizmet götürebiliyoruz.